Merhaba arkadaşlar, Gemoloji Sanat Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere değerli taşların bir termometre ile ilişkisinden bahsedeceğim. Termometre dediğiniz isim vermeyeceğim, reklam olmasın diye değerli arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi elimizde bir termometre var. Değerli arkadaşlar bakın. Evet, biraz da şeyini göstermeyeceğim, e, reklam olmasın diye. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir cihaz var değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz bu cihazı reklam olmasın diye göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi birçok seyircimiz e, diğer kanalımızda, Elmas Nasıl Bulunur kanalımızda e, bize e, hocam işte e, bu cihazdan alalım mı e, diye serzenişte bulundular. Biz de tabii vakitsizlikten ve zamansızlıktan e, şey yapamadık. E, pek doyurucu bilgiler veremedik. Ancak şimdi biraz vakit bulduk ve e, sizlere bu konuyla ilgili işte gördüğünüz gibi bakın şunlar elmaslar değerli arkadaşlar. Evet. Bunlar elmaslar. Bu bir zümrüt. Bu bir arkadaşlar yakut. Gördüğünüz gibi. Bu da bir safir arkadaşlar bakın. Evet, bu da bir mavi safir. Şimdi arkadaşlar bakın bu da bir elmas parçası. Gördüğünüz gibi camdan biraz daha parlak olduğunu zaten söylemiştik. Evet, şimdi arkadaşlar e, alalım. Elimize şunu koyalım. Şuraya. Evet. Parçamızı şuraya koyalım. Evet. Şimdi bir dokunalım. Aslında pilim çok zayıf değerli arkadaşlar. Yani pilim bitmek üzere. Ee, ancak yine de bir deneyeceğim. Ee, bakalım e, ötüyor mu ötmüyor mu? Evet, işte gördüğünüz gibi. Biraz daha ekrana doğru çekeceğim değerli arkadaşlar bakın. Evet. Bakın arkadaşlar sıfırlıyorum. Bakın sıfırlıyorum. Evet, sıfırlıyorum. Şu an gördüğünüz gibi sıfır. Sıfırlamama rağmen değerli arkadaşlar. Bakın sıfırlamama rağmen şimdi hemen dokunduruyorum. Görüyor musunuz değerli arkadaşlar? Bakın. Sadece dokunduruyorsunuz değerli arkadaşlar. Bakın <clears throat> biraz daha şöyle almak istiyorum. Evet, biraz daha şöyle alalım. Evet, şuradan sadece dokunduruyoruz değerli arkadaşlar bakın. Evet. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi bakın. Sadece burada dokunduruyoruz. Evet, dokundurduğumuz için ne yapıyor? Full çekiyor değerli arkadaşlar. Evet.
Evet, şimdi bunu yere alalım. Tekrar elmasımızı, ham elmasımızı yere alalım. Evet, yerde bir dokunduralım. Evet, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu genel olarak sıfırlıyoruz. Evet. İşte gördüğünüz gibi bunu sıfırlıyoruz. Sıfırladıktan sonra arkadaki metale elimizi dokunduruyoruz. Evet, bu full çekmiş oluyor arkadaşlar, bakın. Evet. Şöyle bırakalım. Aslında pil e, bitmek üzere değerli arkadaşlar. Normal şartlarda ötmemesi gerekiyor. E, ancak e, tabii e, bir ham elmas olduğundan dolayı işte gördüğünüz gibi sıfırlıyoruz. Bakın cihazımızı sıfırlıyoruz. İki tane ışığı yanıyor. Evet, dokunduruyoruz. Full çekiyor değerli arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi diğer bir elmasımıza dokunduralım. Şunu getirelim. Şuna dokunduralım yine arkadaşlar. Bakın. Evet. Şöyle biraz kameramızı daha kaldıralım. Evet. Şöyle bir dokunduralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full çekiyor. Yani arkadaşlar önemli olan şu. E, tabii tek çekim yapmak da zor oluyor. Evet, işte gördüğünüz gibi hafif ucunu dokunduruyorsunuz. Pil bitmek üzereyken bile, evet, işte gördüğünüz gibi bu durum ortaya çıkmış oluyor değerli arkadaşlar, bakın. Evet. Şimdi başka bir şeye dokunalım arkadaşlar. Parçalara dokunalım. Evet. Dağıldı elmaslar. Evet, küçük parçalar şuraya kadar sıçradı. Tabi bunların en küçük parçası bile çok kıymetli arkadaşlar. Çünkü evet, elmas çok kıymetli bir malzeme ve hakikaten çok değerli. Evet, şöyle bir dokunduralım yine. Görüyorsunuz değil mi değerli arkadaşlar? Bakın.
Evet, bir ara bir e, tornavidacı, tornavidacı vardı. Böyle cihazın orasına burasına sokan birisi vardı. E, bu tipler e, anlamazlar bu işten değerli arkadaşlar. Çünkü onların elinde elmas yok. Ellerinde bol bol e, böyle doğadan buldukları kuvars var. Ege bölgesinde biliyorsunuz kuvarslar çok var. Tabii bu kanalımda onlardan zikretmeyeceğim bile. Çünkü onlar zikredilecek e, veya adları bile ağzıma alınacak insanlar değil. Evet. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, aslına bakarsanız e, ister bu cihazdan alırsınız, ister almazsınız. E, cihaz taşı ölçmez arkadaşlar. Bakın. Şimdi <clears throat> bu tip cihazlar, bu tip cihazlar bir elmasın elmas olduğunu ölçmez değerli arkadaşlar. Ancak tabii profesyonel bir insansanız, e, işi çok iyi biliyorsanız değerli arkadaşlar, e, bu konuyla alakalı e, evet, işte gördüğünüz gibi alırsınız cihazınızı, açarsınız. Bu şekilde elması koyarsınız ve dokundurursunuz. İşte bu şeyi alır, almış olursunuz. Evet. Şimdi tekrar dokunduralım. Parmağımızın ucunu da tutalım. Kayıyor çünkü. Evet, hiç bastırmıyorum arkadaşlar. Sadece dokunduruyorum. Bakın sadece, yani bakın sadece hafif bir dokunduruyorum. Hemen çıkıyor yukarıya doğru. Bakın görüyorsunuz değil mi? Evet. Yani elmas olmayan bir taş getireceğim şimdi size. Değerli seyircilerim. Evet. Bir kuvars ve bir glass getireceğim. Bu kuvars ve glasa da dokunduracağız. Evet, gördüğünüz gibi bu bir kuvars. Evet, bu bir kuvars. Şimdi bunu kuvarsa dokunduracağım arkadaşlar. Bakın, kuvarsa dokunduracağım. Ötmeyi bir yana bırakın. Hiçbir şekilde çıkmıyor bile. Evet, bir tane cam koyalım buraya. Yine dokunduralım. Yani kuvars da bir cam arkadaşlar. Kristal. Evet. Bakın şimdi şunun ikisinin örneğini şurada test edebiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Şimdi bakın yine sıfıra alıyorum veya bire alalım. Hadi buna iltimas geçelim. Bakın <laughs> bire alıyorsunuz, ediyor iki. Ya görüyorsunuz değil mi? Evet. Bu bir cam arkadaşlar. Çünkü pil de zayıf olduğu, olduğu için ölçmüyor bunu. Neden? Çünkü bir cam. Yani e, kuvars kristali. Evet, şu elimizde gördüğünüz bir kuvars kristali. Ölçmüyor bile. İstediğiniz kadar da bastırın. Dilediğiniz kadar bastırın. Ölçmüyor. Ancak bakın şuna hafif bir dokundurun. Hemen. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Ötüyor.
Evet. Şimdi kuvars kristalini koyalım buraya. Biraz şöyle çekelim. Evet. Kuvars kristaline dokunduralım. Evet. Şimdi dokunduralım kuvars kristaline. Evet. Bakın. Ötmüyor bile. Evet. Kuvars kristalini kaldıralım arkadaşlar. Evet. Elmaslarımızı çekelim bu tarafa doğru. Evet. Şöyle bir dokunduralım hafif. Tabi buradan bir destek vermemiz gerekiyor. Evet, bakın. Hemen dokundurur dokundurmaz arkadaşlar full çekiyor. Diğerine dokunduralım. Evet. Şuna dokunduralım. Hemen şunları kenara alalım. Şu, evet, doğadan topladığımız diğer Elmas Nasıl Bulunur kanalında var değerli seyircilerim. Bakın bu videolar, evet, gördüğünüz gibi dokundurur dokundurmaz full çekiyor. Evet, bir de şu cama dokunduralım. Yani kristale dokunduralım. Evet, bastıralım. Mümkün değil değerli arkadaşlar. Çünkü pilim zayıf. Evet. İşte gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Bu bir test arkadaşlar. Ee, bu test e, tabii profesyonel e, insanlar tarafından yapılabilir. Ancak profesyonel insanlar tarafından e, yapılsa da e, maalesef e, dediğim gibi diğer türlü e, yapılamıyor. Yani sonuç olarak değerli arkadaşlar, e, talep geldiği için e, ben bu videoyu çekiyorum. Bu cihazdan dilerseniz alın, dilerseniz almayın. Hiç önemli değil. Ama her zaman şunu e, söylüyorum. Cihazlar elmasları ölçmez. Çünkü cihazlar bir termometredir. Evet, son bir kez deneyelim ve kapatalım. İşte bu. Evet, elmas e, olduğu için hemen ısı yükseliyor. Gördüğünüz gibi kuarsları denedik. Ötmedi bile. Çünkü pilim çok zayıf. Bir yıldan bu tarafadır pil almıyorum. Evet değerli seyircilerim, bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.